Arkadaşlar selam. Ben maça gidiyorum yine. Bu kış kombinimle. Oradan çıkınca arkadaşlarımızla buluşacağız karşıda. Ya ben bir de biraz önce ne yaptım? Makyaj sabitleme suyunu yanlışlıkla gözüme sıktım. Ondan sonra zaten makyajım şöyle. Makyajım zaten gitti. Şunu Trendyol'dan almıştım. Bu yine bol geliyor. Üstüne şöyle, bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bir kazak. Farklı bir yakası var. Peluşumu aldım ve bu çantamı aldım. Uzun zamandır kullanmayı bekliyordum. Ortalık dağınık. Hızlıca maça gitmem lazım. Geç kaldım çünkü. Araç kiraladım. Bazen böyle yapıyorum ben. Araba Alkan'da olunca eğer gideceğim yer ulaşımla çok pahalıya denk gelecekse, işte bu otobüs falan filan çok pahalıya denk gelecekse ne yapıyorum? Aracı kiralıyorum. Gideceğim yer de yakın zaten. Yeni Bosna'ya gideceğim. TikTok'tan kiralıyorum genelde. Daha uyguna denk geliyor. Yani bir ara öyleydi. Ay seslere bak. Geç kaldım. Herhalde daha yeni başlıyorlar. Göreceğiz, göreceğiz. Evet. Yemeğimizi yedik. Ben biraz sinirli. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın dedim de saat şu an 3. Biz anca uyandık, kahvaltı, işte biraz dinlenme, videolar izledik falan filan, televizyon izledik derken anca dışarı çıkıyoruz. Airport'a gideceğiz. Orada gratis alacaklarım var. İşte onları alacağım. Sonra bir etrafı kolaçan eder, bakar falan. Sonra Alkan'ın annesine geçeceğiz. Devam et. Arkadaşlar bu yolları sürekli tarif edeceksem sen niye şoförsün?
Oğlum ben Yandex miyim ya?
Sola gireceksin. Buradan değil ama bir sonrakinden gir.
Dur oğlum dur. GTA Vice City mi oynuyoruz ya?
Devam et.
Bana göresin boyun boyuna gözleri, öyle mi diyor? Canım burası gelişli gidişli oyunlar. Dikkatli git.
Araba yok.
Fark etmez.
<laughs> Oğlum herkeste araba var. Bu ülkede zaten kriz herhalde bir bize vurdu.
Ana burayı kapatmışlar. Biz oradan girecekmişiz. Yo, kapatmışlar. Yo, açık.
Yani sola mı döneceğim?
Sola döneceğim.
Abi arabaları böyle fırçayla yıkamasalar. Valla veresim var da. Neyse boşver.
Buraya verilmez. En iyi araba yıkama yeri nerede biliyor musunuz?
Bizim babam.
Hayır, Forum İstanbul'da.
Babam çok iyi yıkıyor valla.
Çöplerinizi atıyor. Arabanızda bir şey varsa hiçbir şekilde çalıp çırpmıyorlar da. Şimdi hakkını yememek lazım.
Bak araç kiralıyorlar. Kardeşlerim inşallah bir gün araç sahibi olursunuz.
Allah isteyene en güzelini, en lüksünü versin.
Amin.
Çalıp çırpmıyorlar da ve nasıl istiyorsanız o şekilde bırakıyorlar. Solda şuraya park edebilirsin. O şekilde bırakıyorlar. Çöpünüzü, möpünüzü, her şeyinizi de atıyorlar. O mis. Ve çok güzel temizliyorlar. Ve o temizliğe göre fiyatı da uygun yani. Tavsiye ederim. Oyunun bug'ını bulduk. Buradan. Olmuyor ki bunda.
<laughs>
Ama bunda olmadı. Tam köşede kalıyor. Neyse.
Ay. Şerefsiz. Olmadı.
Bugün belli ki arabada atılacak sürekli video. Aquaflora'ya geçiyoruz şimdi de. Bugün AVM günü ilan ettim. Arkadaşımızla buluşacağız.
Kanki E5'teyiz lan, durulur mu?
Trafik var ondan.
Ya ne trafiği var ya, canı sıkılıyordu.
Ben çok acıktım ama kendime Saklıköy'e aldım. Dünyanın en güzel ara öğün atıştırmalığı. <laughs> O derece. Koflör'e gidiyoruz. Dün de arkadaşlarımızla buluştuk. Yani bir video çekemedik çünkü öyle derin mevzular konuşuldu. Öyle bizim hayatlarımızla ilgili yani. Geleceğe yatırımlarla alakalı. Öyle derin mevzular konuşuldu ki yani anlatamam. Eğer konuştuğumuz meselelerden önümüzdeki sene için bir tanesini bile yapabilirsek Mükemmel şeyler olacak. Sence?
Fly to neyse. Tabii ki.
Çok güzel şeyler olacak. Yani belki yaptıktan sonra belli bir süre acı çekeceğiz. Bayağı zorluk çekeceğiz ama
Yaptıklarım için pişman değilim ama aklım hala yapmadıklarımda. <laughs> O yüzden karar verirken sadece kendinizi düşünün. Başkasını değil. Başkalarını değil.
aklınızda bulunsun arkadaşlar. Her şeyi ilk önce kendiniz için yapacaksınız. O ne demiş, bu ne demiş.
Aynen öyle.
Hiç.
Ağzı olan konuşur.
Bir şey diyecektim de götü olan sıçabildiği gibi ağzı olan da konuşuyor.
Aynen öyle. Totosu diyelim ona.
Yeni <laughs> kelime buldum, yeni cümle buldum. Yaz bunu, güzel laf. <laughs> Yani işte ya bayağı işte derin mevzular konuşuldu. İnşallah bir tanesini bile uygulayabilirsek. Yani bir tanesini zaten uygulayacağız. O normal bir şey.
Allah'ın emri.
O güzel bir şey. Ama bir tane var ki o hayatımızı değiştirecek.
Değiştirecek.
O yüzden biraz sabrediyoruz biz. Zaten olur olmaz. Baktık.
Şimdiden ders çalışıyoruz işte. Öyle de.
Şimdiden ders çalışıyoruz. İşte kendimize yatırımımızı yapıyoruz.
Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz.
Ondan sonra
Dil öğrenin, dil. İngilizce öğrenin. Yanına bir tane dil ekleyin. İngilizce artık evrensel bir dil. Herkesin bildiği bir şey. Yes, no'dan ibaret hayatınız.
bir şey söyleyebilir miyim? Bana göre İngilizce artık evrensel dil olmaktan çıktı.
Ana dil gibi.
Hangi dil evrensel oldu biliyor musun? Arapça oldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, İngilizce öğrendik de İspanyolcası, İtalyancası kaldı.
Ben biliyorum İngilizce. Allah'a şükür.
Tamam, sen biliyorsan sen kendine göre konuş. Ben how are you, ne var you? Ben de o kadar. <laughs> Ben dediğim gibi derdimi anlatabileyim. Günaydın. Ben kalktım. Saat şu an 10.30. 8'de kalktım. Video çekmeyi unuttum. Yaptım. Tost yaptım, yumurta yaptım, bir süt içtim. Şimdi hazırlanacağım. Bugün maç var. Cedi Osman'ın. Hakan Cedi Osman'da çalışıyor artık. Oraya geçti. A takım maçı var. Onu izlemeye gideceğiz. Bakalım. Şöyle bir şey deneyeceğim. İnternette gördüm dün. Şu kenarlardan kız bağlıyor. Sonra içeri katlıyor. Yani bol gelen şeyleri de yapıyor. Onu deneyeceğim.
Böyle oldu. Yani içimde tişört var. Bir de çok belli zaten. Şöyle bir problemim var. Şöyle bir problemim var. Ben bu altımdaki, şöyle göstereyim. Altımdaki pantolonu almıştım. Yine bir pazardan ve gerçekten kalitesi ve kumaşı çok güzel. Ama ne kadar aldım? 15 liraya aldım bunu. Fakat o şeyle, heyecanla ben bunu şey almışım. Büyük almışım. Ve daha da bulamıyorum o çocuğu. O yüzden bir problem var. Şu aradan geçirip düğmelemeyi düşünüyorum. Onu da internette görmüştüm. Bir şortum var. Büyük geliyor. Onu da denedim. İşe yarıyordu ama bunda bakalım. Çapraz kalıyor ya, çok zannetmiyorum İşe yarayacağını. <laughs> Ay. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Her zamanki gibi yine son dakika golü. Dağıldım onda çünkü. Çünkü neden olmasın? Bunda ne kadar almıştım biliyor musunuz? <laughs> 35 liraya. Nerede ucuz bir şey varsa gelin, gelin danışın, gelin danışın, sıkıntı yok. Ben hazırım. Şimdi çıkayım yavaş yavaş, metrobüste gideceğim zaten. Bakalım başımıza neler gelecek.
Lan neredesin? Ben ne bileyim Beşiktaş. Neredesin?
Geldim ben. Bayağı erken gelmiştim de kahve içtim. Şimdi.
Biz galeriye geldik. Galeriye fişekhaneye gidecektik. Biz ilk açıldığı günden beri gidiyoruz. Ne güzel kimse keşfetmedi falan diyorduk. Boş. Bugün doluydu. Dehşet. Şu an galeriye geldik. Bir kahve içeceğiz. Bu arada maçı kazandılar. Bazı smaçları şey yapamadım, çekemedim, denk gelemedim. İzlemekten.
Kazandık kazandık.
Tebrikler menajer.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, maçtan sonra dediğim gibi arkadaşlarla buluştuğumuz için çok bir şey çekilmiyor yani kalabalık ortamda. Ve sizi orada bıraktım. Ondan sonra zaten video çekemedim. Bu haftalık benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.